Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'da bilinmeyen, Skywars'ta bilinmeyen gizli sandık yerlerini göstereceğim. Biliyorum bir iki haftadır video atmıyorum, onun için kusura bakmayın. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanala abone olup videoyu likelamayı, yorum yapmayı ve Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Neyse o zaman haydi videoya geçelim. Evet gençler, partlar ve ilk haritayla karşınızdayım. Palmiyeler. Ya bu haritayı çoğu kişi biliyordur gizli sandığın nerede olduğunu. Ya ben bunu mesela bazı haritalarda hiç bilinmeyenler var. Ama ben gene de bu ilk palmiye haritasını göstereyim dedim. Şurada hemen ortada, tam ortasında bulunuyor. Şuradaki beni keseceğini sandı da kesiyordu yalnız. Şöyle Ender Pearl'ü şöyle alalım. Başka Gapple falan yok fazladan. Olsa onu da yiyeyim diyecektim. Şöyle dörde şöyle bir şey. Hemen şuradaki arkadaşa gidelim. Büyük ihtimal yukarı çıkacak. Kankam çıkma işte yukarı. Çıkarsan ölürsün. Şöyle bir kafasına atabilir miyim ok şunun? Abi niye aşağı inip yukarı çıkıyorsunuz? Ben onu anlamıyorum. Mesela hayatta beş kişi var ve kankam ne yapıyorsun sen ya? Şöyle alev topunu atsam ne olur ki? Hala inmedi aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı abicim. Gereksiz eşyalar olduğu için hepsini yaktım. Hemen şuraya, tam şuraya atıp eşyaları da yakalım, yani üstümüz çok kirli olmasın. Şurada bir kankam var. Hemen şuna da gidip keselim. Aferin sen. Nasıl bir zekisin ya? Yani bravo. Tam aşağı düşeceğin zaman kullansan daha mantıklı değil miydi? Bence daha mantıklıydı. Şöyle bir anda dönüp arkadaki arkadaşa dön arkadaşı kesmem yok mu? Gençler bu video uzun olabilir, o yüzden kusura bakmayın. Ben şu anda kapışırken siz de like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir Katniss'ımız da olsun artık. Lütfen. Hayır, yukarı çıkmandaki amaç ne? Bak bana ölmedin, gittin adama öldün. Ayıp değil mi? Hemen şöyle yalnız kapışırken şeyi D P I ayarını düşürmüşüm mouse'un, o yüzden de yavaş dönüyormuş. Çok kanser ettin karda, ölmen gerekiyor bence. Şöyle seni de bir güzel bir şekilde aşağı attık. İlk partimizi kazandık. İkinci parta ve ikinci haritamıza geçelim. Evet gençler, ikinci partla ve ikinci haritamız güçlü tapınak. Daha karşınızdayım. Hemen şu yukarıdaki sandıkları alıp aşağıya inmek istiyorum. Bu arada target atmayanları çok seviyorum. Ya abicim bir salın da video çekik, target atmayın. Hemen şuradan mesela siz buradan aşağı atlarken şöyle suyunuzu koyup böyle inebilirsiniz. Yani benim için pek gerekli olmuyor ama sizin için gerekli olabilir. Ben direkt bodozlama atlayabiliyorum bazenleri. İstersem az önce de atlardım. Mesela geri çıkmak için suyu kullanabilirim. O mantıklı bir şey mesela. Hemen şuradan yukarıya çıkalım. Şöyle biraz daha yukarımıza koyup şöyle yapıp tamam, güzel bir şekilde çıktık. Hemen ortaya, ortaya köprü yumurtamızı atalım. Biri aşağı düştü, biriyle ne oldu? Evet gençler, üçüncü partla ve üçüncü haritamız çiftlik haritasıyla karşınızdayım. Gençler bu haritada burayı kimse bilmiyor büyük ihtimal. Yani şu anda bu haritada göstereceğim yeri ilk defa görüyorsanız bileyim, ben birkaç tane arkadaşıma göstermiştim. Onu saymıyorum. <laughs> Bu arada hemen adam düşmedi yana. Ve o bizi aşağı atar. O yüzden hiç riske almaya gerek yok. Benim ortaya gelmem lazım ama. Güzel bir rekt yedik sanki bir tık.
Ya hayır, salsan ne olacak ki? Ha? Tamam, kal orada. Hayır ya. Bunu istemiyorum. Hayır hayır hayır. Ben hemen gençler. Tamam, düşmedik, sıkıntı yok. Gençler, çiftlik haritasının her böyle çatısında, her çatısında, her çatısında ama her gençler mesela burayı aldık. Bunun bir yanında mesela şu tarafta, şu tarafta, şu tarafta dört tane sandık var ve yani alttaki sandıkları ilk başta aldıkları için üstteki sandıkları pek bilmiyor arkadaşlar. Sanırım o yüzden üstteki sandıklar ben genellikle oynarken bomboşta oluyor. Yani siz de bu üstü alıp oyunun birincisi olabilirsiniz. Mesela hala yedi kişi var hayatta. Ben bunu anlamıyorum mesela bazen. Hemen şimdi şu aşağıdaki arkadaşa gidelim. Selam kankam, nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. Dedikten sonra evet, beni yaktın. Sen de yandın, çok iyi. Şöyle yanarken bir ok tutturmam mümkün mü derken arkadaş aşağıya gitti. Şuradaki lavı kapatıp hemen ortada adam yokmuş. Şurada bir tane arkadaşımızı görmüştüm. Evet, sanki tepede veya şu ülk ülkemsi baş bir keselim, ondan sonra tepedeki arkadaşımıza gideriz. Biliyorum kılıcın yoktu. Belki o... Ben bir şey yapmadım adama. Üstüne yürüdüm sadece. Ben bir şey yapmadım. Beni suçlamayın. Please, ben bir şey yapmadım. Beni <laughs> suçlamayın. Gençler bu arada bin iki yüz yirmi dokuzuncu sıradayım. Neden bin iki yüz yirmi dokuzuncu sıradasın diyeceksiniz. Ama sen bana bir E yapsana. Böyle güzel bir şekilde de oyunu kazandık. Diğer haritamıza geçelim.
Evet gençler, dördüncü haritamızla karşınızdayım. Karşınızda okyanus haritası. Okyanus haritasında şöyle bir şey var. Bu arada video uzun olduysa sıkılmadan izlerseniz çok memnun olurum. Büyük ihtimal geçişleri falan öyle bir şeyler ayarlarım. Gençler, okyanus haritasının tam ortasında bir tane bir sandık var. Onu göstermeye çalışayım derken bir tık öldüm az önce, arkalandık denilebilir. Dostum sen ne yapıyorsun, nasılsın? Teşekkür ederim, ben de iyiyim ama öyle kaçmak olmaz, o delikanlılığa girmiyor. Hemen şu arkadaşımızı bir arkaladık. Hemen ben şuraya atlıyorum. Ben de tabii siz burayı suyla atlamak zorundasınız. Bu taraftan atlarsanız burada hiç sandık yok ama diğer zaten aşağıya baktığınız zaman gözüküyor sandık. Kapak gibi gözüküyor. Aşağı atlarken ben bir yere hayata tutunayım derken bunu da keşfetmiştim. Çiftliği adam, neyse o çiftlik haritasında anlatılacaktı. Mesela buradan bakarsanız gözüküyor, o yüzden hemen sağa giderseniz adam yirmiye git, ne yaptın sen? Hemen şu arkadaşımızı da güzel bir şekilde keselim ve dur. Konuşmamı yapayım bir dur dur. Abi dur. Bak kılıcın iyi. Tamam, o yüzden gapple yedim ben. Sen gapple yeme. Sana yasak. Ne güzel bekledim. Evet. Bugün kapışmamız bitecek herhalde Kardo. Ya sen öleceksin ya ben, iki seçenek var arada. Seç birini. Aşık diyorum. Sen öleceksin. Ben ölmeyeceğim. Şuradaki saati alev topunu alalım. Ve arkadaşımız nerede? Benim canım full zaten, sen bana fazla vuramadın ki. Ama çocuk güzel bekle atıyor. Makro basıyor. Ben öyle yani bir tık öyle gibime geldi. Gelmedi değil. Şöyle yeter artık, kaçma ya, kaçma. Bir de gapple yiyorsun üstüne, kaçıyorsun bir de gapple yiyorsun. Allah'ım çıldırıcı ya. Şöyle hemen Videodayım. Çok kaçtın be. Yani ölecek yapılıyor. Bak beni getirmeye çalışıyor ama ben ge- gelirim oraya. Hop ya. Neyse ben bu partı atacağım. Neyse gençler, ikin kaçıncı lan? Beşinci haritamıza geçelim. Evet gençler, beşinci ve son harita değil yalnız. Beşinci haritamız Pokemon'lar haritası. Bu haritayı çoğu kişi biliyor, arkasındaki sandığı. Ha, hemen şuradaki sandıkları ben niye orada durakladım? He, hemen hemen şu arkadaki sandığı bakalım. Zaten burayı yani bazı kişileri görüyorum sağa gidip dolaşıyorlar. Molaşıyorlar. Ne yapıyorsun sen kankam, beni aşağı. O kaskı giyemedim, lanet olsun. Peki neden giyemedim o kaskı? Bir şey oldu orada, o yüzden. Tamam, o arkadaşı güzel bir şekilde attık. Sen de çok güzel lava oturdun be. Aferin. Affedersin ama mal mısın? Benden ka- kaçırayım derken aşağı düştü. Şöyle ortaya gidelim, yukarıdaki sandıkları kimse almamıştır umuyorum. Şuradan hemen bakacağım, almışlar. Yandın. Ne olacak şimdi? Ha, yapalım var. Ha, anladım hocam. Ben şu sandığı alabilir miyim? Hemen şuradaki arkadaşı, yalnız kanka sen öleceksin. Ata vurulur mu lan? Ha, terbiyesiz herif. Gel buraya. Ölmeyi hak ettin. Ölmeyi hak ettin. Ata vurulur mu hiç? Aa. Atımı öldürdü ya. Hemen son bir arkadaş kalmış. Hemen o arkadaşa da gidip oyunumuzu kazanalım. Ne yapıyorsun?
Selam kankam, nasılsın, burnun kapıya kısılsın diyerek yanına geldim. Yani tam ben bir şey yapmadım yalnız, sen nasıl aşağı düştün ya? Neyse gençler, altıncı haritamıza geçelim. Evet gençler, altıncı haritamız mezarlık haritası oldu. İnşallah. Gençler bu arada şöyle yapabilirim. Bu parttan sonra diğer haritalar ama iki part şeklinde yapayım isterseniz. Yani hepsini bir videoda değil. Mesela altı tanesini bugün, altı tanesini ya diğer kalanları yarın. Şimdi hepsini bir videoda göstermeye çalış çalı çalışsam çok uzun olacak. O yüzden zaten videoya şu an ben bakmadım ama şöyle bakın. Şu sudan yukarıya çıktığın zaman tam şurada gizli bir sandığımız var. O sandığı alalım ve oyunu kazanalım. Ondan sonra da büyük ihtimal kaç harita kaldığına göre hesaplarım. Ona göre tek veya çift part yapma kararı alırım. Bir dakika. İki kişi arasından bana niye vurdun kankam benim? Abi ne inatçı çıktım be. Düşmedim mi gitti. Ya şuradan hemen bir kaçalım şurada. Atımızı koyarak şu Ekber'e çok sinir oldum ya. Bak çok garip oynuyor çocuk. Ya su koyma işte. Sucu musun kardeşim, su koyuyorsun? Sen cidden. Tamam mı? Nokta nokta. Kimseyi kötülemek istemiyorum ama hemen şöyle de seni bir aşağı atalım ve oyunumuzu kazanalım.
Diğer parta veya videonun sonuna geçmek için sizi buyuruyorum. Evet gençler, bu ilk partımız olsun. on yedi dakikalık bir video veya editlediğim zaman yirmi dakikayı falan çıkabilir büyük ihtimal. O yüzden bu son video e, iki part şeklinde olacak. Bu video perşembe günü izlersiniz inşallah, perşembe gününe yetiştirebilirsem. Diğerini de cuma günü size izletmeye çalışırım veya perşembe günü haftaya pazartesi izletmeye çalışırım. Neyse gençler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Uyu, uyuma dek. Şu, şu,